Eyüp abi.
Hepiniz hoş geldiniz. Hocamız önce genel bir açıklama yapacak. Daha sonra sorularınızı alabiliriz.
Eyüp abi.
Buyurun hocam.
Mikrofonu aç.
Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Ee, öncelikle Rizespor'u tabii ki tebrik ediyorum. Ee, galibiyet ne, ne olursa olsun önemli ve değerli. Bu anlamda Rizespor'u gerçekten tebrik ediyorum. Ee, yalnız e, içeride oyunu belirleyecek olan ya da skoru belirleyici, e, e, belirleyecek olanlar oyun ve oyunculardır. E, dolayısıyla bu maçı yöneten hakem arkadaşlarımızın niyetinin kötü olduğunu düşünmüyorum asla. Ama vermiş oldukları tüm kararlar sanki biz bu ligden düşmüşüz gibi e, kolay verilen kararlar, e, lehimize verilen kararlar, aleyhimize verilmesi gereken kararlar. Buralarda terazisinin çok doğru e, olduğunu söylemek mümkün değil. Dolayısıyla bu da e, sahanın e, ve oyunun içerisinde bizi inanılmaz derecede üzüyor. Biz bir oyun oynamaya çalışıyoruz e, ve güçlü bir oyun oynuyoruz. Geldiğimiz haftadan beridir pozitif e, bir oyun ve güçlü bir oyun oynuyoruz ve bunun hakkını da almak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama e, o sahanın içerisinde belirleyici olanlar dediğim gibi oyun ve oyuncular olması gerekiyor. Ama karar vericiler maalesef e, tekrar söylüyorum, niyetlerinin kötü olduğunu düşünmüyorum ama biz kendimizi nasıl geliştiriyorsak onların da bu anlamda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Cesur olmaları gerekiyor. Skordan bağımsız, takımdan bağımsız ya da bulunduğu e, fikstür e, ya da puan durumundan bağımsız içeride doğru karar vermeleri gerekiyor. Yani beş numaralı oyuncunun mesela bugün doksan dakika boyunca maçı nasıl tamamladı buna şaşırıyorum. Ee, bizim iki bir iken Abat'ın bir pozisyonu var. Penaltı bu kadar rahat e, aleyhimize verilirken e, lehimize verilmemesi e, beni açıkçası çok şaşırtıyor. Dolayısıyla buralarda cesur olmak lazım. Biz oyuncuyu ve oyunu geliştirmek istiyorsak e, bu karar vericiler, maçı yöneten bu arkadaşlarımızın da kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Bu kadar basit mi şimdi? Geldi, verdi, çekti, gitti. Bu mu yani şimdi? Oyun bu mu? Hakkı bu mu? Adalet bu mu? dört dakika ya da beş dakika uzatma veriyor. Uzatmada penaltı var. üç dakika zaten VAR'a gitti, gidildi. Ya nasıl e, otuz saniye kala biter? Hani e, futbol e, otuz saniyede ya da bir dakikada skor değişebilir, her şey olabilir. Ver kardeşim, neyse onu ver ya. Seni ilgilendirmez Rize'nin durumu, seni ilgilendirmez Demirspor'un durumu. Sen içeride doğru ve adil olmak zorundasın. Dolayısıyla belki e, antrenörlük hayatımda ilk defa hakemleri bu anlamda eleştiriyorum. Ama tekrar söylüyorum, yirmi tane yanlış karar da verse niyetinin kötü olduğunu asla düşünmüyorum. Ama kendinizi geliştirin ya.
Biz kendimizi geliştirmek için her şeyi yapıyoruz. Kişisel gelişimimizi, hocalığımızı, e, ne yapılması gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Bizler de yapalım, sizler de yapın. Dolayısıyla futbola katkı sağlayın. Düşeriz, şampiyon oluruz, oyuncu yetişir, yetişmez. Bunlar e, başka sorunlar. Ama karar verenler e, bu işte gerçekten biraz daha kendilerini bu anlamda geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorum. E, biz oyunumuzu e, oyuncu üzerinden geliştirmeye çalışıyoruz. E, belki şu anda her anlamda zor durumdayız ama e, biz her gittiğimiz yerde kimle oynarsak oynayalım cesur ve pozitif oyun oynamaya devam edeceğiz. Oyuncularımızı geliştirmeye ve yetiştirmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla Rize'nin galibiyetini de bu anlamda kutluyorum. Teşekkür ederim.
Hocam e, siz maçın hakemle ilgili söylemiş olduğunuz sözlerden sonra siz te, antrenör değil de bir gözlemci olsaydınız, maçın gözlemcisi olsaydınız bu hakeme kaç puan verirdiniz?
Buyurun. on üzerinden mi?
Evet.
Yani e, gerçekten maçta sınıfta kaldı derdim. O artık o üç müdür, iki midir? E, çünkü gerçekten hani ben yanlış mı gördüm bilmiyorum. Belki siz de tribünden gördünüz. Hem bize hem Rizespor'a verdiği kararlarla gerçekten hani empati duygusunun insanın gelişmesi gerekiyor. Biz hoca olarak sinirlerimizin alınması lazım. Hangi pozisyona itiraz edeceğimizi şaşırdık gerçekten. Gerek bize gerek onlara. Yani hani bizim bir golümüz iptal oldu mesela. Rakibin bir golü iptal oldu. Offside'dan döndü. Önce verildi ama bana göre offside'dan önce Ghezzal'ın yaptığı zaten faul. Hani işin oraya dönmesi lazım. Ama sonra o golü verdi. Sonra baktı tekrar offside e, kararıyla iptal etti. Bana göre belki offside değil ama golün iptali e, offside'dan önce Ghezzal'ın yapmış olduğu faul. Burada sen kararı doğru vereceksin. Ya da daha on dördüncü dakika ya da on beşinci dakika altı numaralı oyuncunun bize oyuncumuza girdiği pozisyon daha doğru incelenmeli. Belki kırmızı kart. Dediğim gibi maç iki bir iken Abat'ın e, pozisyonu net bana göre penaltı. Hani nasıl penaltı verilir başka? Bize verilen ilk penaltı bu kadar basitse Abat'ın pozisyonu on defa penaltı olması lazım. Dediğim gibi ya Demirspor'un durumundan bağımsız, Rize'nin durumundan bağımsız içeride adaleti doğru dağıtmak zorundasın. Onu ilgilendirmez. Biz düşüyor muyuz? Şampiyon mu oluyoruz? Skor beş bir mi? üç bir mi? sıfır sıfır mı? Neyse onu vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Belki bu, bu kararı verirken hani e, bu psikolojiyle vermiş olabiliyorlar. Biz gittiğimiz her yerde maalesef bunu yaşıyoruz. Hani geliyor maçtan önce ah Demirspor'un problemi yok, nasıl olsa düştü diye. E, maçı iki bir iken belki oyunu yakalayacağız, e, skoru yakalayacağız. Oyun bir, da, bir anda rahatlatıyor. Veriyor penaltıyı, üç bir yapıyor, oyunu rahatlatıyor. Sonra uğraşıyoruz bile. Gencecik oyuncularla oynuyorum ben bu oyunu.
Bunları geliştirmek ve değiştirmek için uğraşıyorum.
<clears throat> Hocam, deneyimli bir futbol adamısınız.
Dedi, buyurun.
Az önce hakem konusuna parantez açtınız. Bu hakem veya bu tip hakem yıllardan beri bu tip düdükler renk ayrımı yaptıktan sonra Türk futbolunun önüne bir engel teşkil ediyor mu? Genel anlamda soruyorum.
Bir daha sorar mısın?
Bu tip hakemler, bu veya başkası, deneyimli bir futbol adamısınız. Bu tip kararlar Türk futbolunun ileriye gitmesine engel teşkil ediyor mu?
Nasıl etsin? İşte onu söylüyorum. Mesela maçın yirminci dakikası ben hani döndüm dedim ki hani çaresizsin e, ya da çağırsan ya durumdan bahsetsen dördüncü hakem anlatır. Dördüncü hakem mesela oraya niye koyarlar? Bana çizgiyi geçme kardeşim, e, kulübedeki arkadaşlarına yardımcı ol. Bunun için mi orada? Gözünün önünde faul oluyor, taç oluyor. Ya oradan diyemiyor musun? Kulaklık var. Faul ya da e, değil ya da taç ya da sarı ya da beyaz kiminse. Ya bunları vere, vermemek adına hani söylüyorsun diyorsun. Hocam ben söyledim. Ya kararlı söyleyeceksin kardeşim. Net faulse vereceksin. Semih'in pozisyonun önünde oldu. Adam bağırmaya faul veriyor. Nasıl gelişeceğiz? Nasıl? İngiltere Ligi'ni seyrediyoruz ya. Samimi söylüyorum, burada verilen fauller, burada verilen penaltılar basketbolda faul olmaz ya. Ve bu, bu e, futbolun nasıl gelişmesini ya da o sürenin, o oyunun, o akıcılığın, o temponun gelişmesini nasıl sağlar? Seyredelim ya da inceleyelim bütün maçları, Süper Lig maçlarını. E, oyun durmaktan oyun oynanmıyor. E, bunu daha aktif hale getirmek adına bizim e, karar vericilerin bunu e, sürekli ve e, ritmini yakalayabilmesi lazım. Ya da kenardaki hocaların da psikolojisini anlaması lazım. Mesela adama bir şey söylüyorsun, göz göze, göz göze geliyorsun. Ya sen, senle mimiğiyle seni belki rahatlatacak adamın öyle bir tavrı var ki. Ya diyorum ki ya otuz beş kırk senedir bu işin içerisinde kardeşim, bu mu yani bizim hakkımız? Gel bana bir kelime söyle, belki hani e, psikolojim düzelecek, sana yardımcı olmaya çalışacağım. Ciddi söylüyorum, ben yirmi beş senedir üst seviye çalışıyorum. İlk defa belki hakemler hakkında bunu söylüyorum ama söylerken de tekrar söylüyorum. Niyetlerinin kötü olduğunu düşünmüyorum. Kapasite bu kardeşim. Kapasitesi bu. Maalesef. Geliştirmeler lazım.
Teşekkür ederiz hocam.
Bunu söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Belki bugün skorda e, etkili oldular ama samimi söylüyorum, bu arkadaşlarımın kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Bu konuşmalarımda Rizespor'un galibiyetini lütfen gölgelemesin. Rizespor'u da bu, bu anlamda tebrik ediyorum. Ee, hak ettikleri bir galibiyet. Dolayısıyla böyle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama ben oyuncularımla birlikte asla vazgeçmeyeceğimizi söylüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
İyi yolculuklar.